Samsun U on dokuz Futbol Ligi üçüncü haftasında iki karşılaşma oynandı. Günün ilk maçında Belediye Evleri Karşıyaka Spor'la Yeni Doğan Spor karşı karşıya geldi. on bir otuzda başlaması gereken mücadele maçın erken saate alınması ve hakemlere de bilgi verilmemesi nedeniyle kırk dakika gecikmeli on iki onda başlayabildi. Karşılaşma öncesi maçın hakemi Cumhur Üstündağ futbolculara yaptığı konuşmada bu gecikmeden dolayı özür diledi. Gecikmeli başlayan müsabakada Belediye Evleri Karşıyaka Spor baştan sona üstün bir oyun ortaya koydu. Yeşil Beyazlılar karşılaşmayı sekiz iki kazanırken goller Yunus Emre iki, Doğan iki, Onur, Alperen ve Salih'ten geldi. Günün bir diğer maçında da Esentepe Spor'la Yeşilırmak Spor mücadelesi vardı. Karşılaşmada iyi bir oyun ortaya koyan Esentepe Spor mücadeleyi beş bir kazanmayı başardı. Mavi Beyazlılara galibiyeti getiren golleri Batuhan iki, Birkan, Yavuz ve İsmail kaydetti. Esentepe'li oyuncular galibiyetin ardından büyük sevinç yaşadı.